Bugünkü konumuz böbrek kistleri. Kistler değişik organlarımızda bulunan içi sıvı dolu keseciklerdir. En çok bulunduğu organlardan bir tanesi de böbreklerimizdir. Böbrek kistleri sıktır ama çoğu kez iyi huyludur ve tesadüfen saptanır. 50-60'lı yaşlarda neredeyse iki kişinin bir tanesinde böbrek kisti vardır. Böbreğinde kist saptanan hasta tedirgindir, haklıdır. Böbrekte kist saptanırsa yapılması gereken iki durum vardır. Kalıtsal mı değil mi, kanser mi değil mi? Bunun araştırılması. Çoğu kez ultrasonografi ile bir karara varılır. Ancak bazen manyetik rezonans görüntüleme veya tomografi gibi ileri inceleme gerekebilir. Eğer kist iyi huyluysa genellikle takip yeterlidir. Ama kistte kanama olursa, çok büyürse veya iltihap olursa müdahale gerekebilir. Unutmayalım, kistlerin çoğu zararsızdır. Böbrekler hakkında daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz lütfen web sayfamı ziyaret ediniz.